Herkese merhaba, ben Nunu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hep şu bahsettiğim e, anime karakterini adım adım çizeceğimiz seriye başlayacağız. Kısa kısa videolar olacak zaten. Gözlerle başlamak istedim. E, takip ettiğim bir Instagram hesabı var. Onu buraya koyarım. Çok güzel anime karakteri çizimleri yapıyor. Ve onun bir tane postundan da gördüğüm gözlerle alakalı birçok böyle göz tipinin, e, stilinin olduğu bir fotoğraf bulmuştum. Şimdi onların hepsini teker teker e, beraber çizelim diye düşündüm. Eğlenceli olur. Bu serinin devamı da böyle iki üç dakikalık, beş dakikalık videolarla ard arda gelecek. İlk önce işte gözle başladık. Bir sonraki de kaş, yüz ve saç olacak ki kaş aslında çok da önemli bir ayrıntı değil ama. Bu şekilde bir anime karakterini tüm videoları izledikten ve üzerine çalıştıktan sonra anime karakterinin her şeyini çizebileceğinizi düşünüyorum. Hem benim de pratik yapmam için çok iyi olur. Ve ayrıca küçük de bir başlamadan tüyo vermek isterim. Ben mesela hep bakarak çizdiğimden bakmadan, hani bakarak çizdiğim kadar güzel olmuyor bazen. O yüzden her ne kadar bakarak çizmek yararlı olsa da bir yerden sonra da kendi hayal gücünüzü kullanmak ve kendi tarzınızı bulmak adına da bakmadan çizmenizi öneririm. İlla bunları kullanmak zorunda değilsiniz fakat birkaç tane seçenek olsun, başlangıçta size yardımcı olsun diye birkaç göz tipini paylaşmak istedim. O zaman hemen çizime geçelim. Bu arada baştan söyleyeyim, e, tripodum olmadığı için görüntü birazcık sinir bozucu olabilir. Tripodum yoktu bunu çekerken ama aldım. Neyse, şimdi bu göz çizimlerini zaten aldığım Instagram hesabını buraya koyacağım. Orada bakarak çizebileceğiniz çok güzel e, çizimler var. İlk sıra zaten normal birkaç tane göz tipi koyduk. İkinci sıraya da gözü kapalı olacak şekilde. Yine klasik bu arada ilerliyoruz. Kurşun kalemle ilk önce çizimi yapıp sonra üstünden e, tükenmez kalemle geçip sonra onu silip renklendireceğiz. Benim klasik anime karakterlerinde izlediğim yol budur. Evet, bu yıldızı olan ve şu kedi gözü olan biraz önce çizdim. Benim çok hoşuma gidiyor. Ve alt sıraya geçtik. Üstünden tükenmezle geçtim ve sildim. Şimdi de renklendirme kısmına geçiyoruz.
Evet, şuradaki dediğim gibi şu kedi gözü olan gerçekten <laughs> favorim ve kalpli olanlar da ve özellikle bu da bayağı güzel. Maviyle başlıyoruz. Dilediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Özellikle anime gözlerinde hiçbir <laughs> bence renk sınırlaması yok. Bu arada bu da bayağı güzel oldu. Bu da favorim. Çünkü yıldız nedense benim çok hoşuma gidiyor. Ve sonuncuyu da boyuyorum. Sonuç olarak aslında çok güzel gözüküyorlar bence. <laughs> Şöyle bir geriden baktığınızda. E, ayrıca beyaz bir kalemle de, e, beyaz kalem dedim, beyaz tükenmez bir kalemle de çizim için olan parlaklık ekleyebilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, bir sonraki videoda da saç, yüz ve kaş. Kaş aslında e, çok da big deal <laughs> değil. Ama neyse yapacağız. Ve söz, e, bu sefer tripod kullanacağım <laughs> telefonu sabitlemek için. E, abone olmayı unutmayın. Şurada çizdiğim çok da çana benzemeyen <laughs> çan işaretinden altta e, bildirimleri de açabilirsiniz. Buraya da kendim çizmeyi denedim ama işte. <laughs> Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.